İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin on yedinci oturumunda ele alınan önemli konular hakkında. Aşot Harutyunyan, Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin birlik ve güçlendirilmesi çağrısında bulundu. Davuş'ta olumsuz beklentiler. İşgal altındaki Artsakh'ta soykırım Armenosid'in dönüşümü. ARMENOSİD'in kınanması için mücadele eden Türk ve Kürt aydınlar Bryusov Üniversitesi'ni ziyaret etti. Urfa'dan Artsakh'a yirmi dört Nisan'a yeni bir bakış. Şirak'ta Ermeni kadın soykırım Armenosid'in kurbanı ve kahramanı sergisi. Ahalkalak'ta yol yapım çalışmaları. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin on yedinci oturumu Meclis Başkanı Nelli Harutyunyan Başkanlığı'nda otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirildi. Oturumda Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan ile Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Lidya Margosyan'ın parlamento milletvekilleriyle çevrim içi toplantısı da dahil olmak üzere bir dizi önemli konu ele alındı. Oturumda hem parlamentonun hem de resmi televizyon personelinin dahil olduğu yirmi dört ve yirmi yedi Nisan etkinlikleri Batı Ermenistan Ulusal Anayasası'nın dokuz Mayıs'ta imzalanması ve yirmi dört Mayıs'ta Batı Ermenistan Cumhuriyeti Parlamentosu'nun kuruluşunun on ikinci yıl dönümü ele alındı. Parlamentonun ikinci maddesinde iç tüzükte yapılacak değişiklikler ele alındı ve üçüncü maddede Mayıs ayında yapılacak etkinliklerin organizasyonel konuları görüşüldü. Oturum ele alınan konuların önemine dikkat çeken Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Lidya Margosyan tarafından özetlendi. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclis Üyesi ve Şuşi Yurtseverler Birliği Başkanı Tarihçi Aşot Harutyunyan, Batı Ermenistan Cumhuriyeti ve Ermeni halkının çıkarlarını desteklemek için aktif çalışmalarını sürdürüyor. Harutyunyan konuşmasında soykırım Armenositlerin devamının ancak onları durdurma ihtiyacını fark edip bilince çıkardığımız zamanda duracağını vurguladı. iki bin on beş ve iki bin yirmide Ermenilerin tekrar soykırıma, Armenoside maruz kaldığını, bu yüzden haklarımızı korumayan siyasi güçleri birleştirmeli ve direnmeliyiz.
Aşot Harutyunyan, Batı Ermenistan Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan'a, Ulusal Meclis Başkanı Bayan Nelli Harutyunyan'a, bugün Ermeni ulusal çıkarlarını korumak için orada bulunan tüm milletvekillerine ve tüm Ermenilere şükranlarını sundu. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin hem uluslararası platformlarda hem de Doğu Ermenistan içinde Ermeni halkının çıkarlarını gerçek ve tutarlı bir şekilde koruyan tek ülke olduğunu belirtti. Ayrıca Ermeni askerlerinin cesurca savaştığı ve sonunda kararlılıklarını gösterdiği Artsakh Savaşı'nın kahramanca örneklerini vurguladı. Ona göre Ermeniler özellikle herhangi bir siyasi ve askeri baskıya direnmeye hazır oldukları bir zamanda birleşmeli ve Ermenistan Cumhuriyeti'ni desteklemelidir. Aşot Harutyunyan, askeri mücadelemizin kararlı ve stratejik ilkelere dayalı olması gerektiğini sözlerine ekledi. Bize Şuşi halkının, vatan savunucularının ve gelecekteki zafer için korkusuzca savaşan askerlerin Artsakh'ta gösterdiği cesareti hatırlayarak her zaman güçlü kalmamız çağrısında bulundu. Bu sözler aynı zamanda halkımızın birlik ve beraberliğinin önemini vurgularken, Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı ve Ermeni topraklarının savunulması için mücadeleye devam etmemiz gerektiğini hatırlatması bakımından da önemlidir. Doğu Ermenistan'ın Davuş bölgesi sakinleri sınır belirleme sürecinin belirsizliğinden endişe duyuyor. Voskepar sakini ve tarihçi Nver Beklaryan, Aravot gazetesine yaptığı açıklamada sakinlerin olası tavizlerden ve güvenlik sorunlarından korktuklarını söyledi. Ona göre süreç Gohp ve Berdavan'dan başlayacaktı ancak net bir sebep olmadan durduruldu. Girans örneğinin de halkta umut uyandırmadığını söyleyen Bekleryan, Girans halkı yaklaşık yüz hektar toprak kaybetti. Hiçbir şey ekmediler ve Azerbaycan istediğini tavizsiz elde etti. Nver Bekleryan, barışın tek taraflı tavizler üzerine kurulamayacağını vurguluyor. Tarihçi, Azerbaycan'ın ülkenin tam toprak bütünlüğünü tanımayarak Doğu Ermenistan'a karşı hala toprak iddialarında bulunduğunu hatırlatıyor. Ona göre halk siyaseti derinlemesine anlamasa bile bu sürecin iyi bir şeye yol açmadığını düşünüyor. Azerbaycan, Artsakh Dağlık Karabağ'dan yüz yirmi binden fazla Ermeninin zorla yerinden edilmesinin ardından yeni bir aşamaya girdi ve etnik temizlik politikası uygulamaya devam ediyor. Bugün bu kampanya turizm, akademik işbirliği ve yatırım programları olarak kendini göstererek yeni biçimler aldı. Petrodolarlarla finanse edilen Artsakh'a yapılan özel geziler artık lüks maceralar olarak sunuluyor ve burada eski Ermeni kültürü Azerbaycan kültürü olarak yeniden metalaştırılıyor. Örneğin Jangalov ekmeği Azerbaycan yemeği olarak sunuluyor. Bu gezilere etnik temizlik sonucu işgal edilen toprakların gaspını meşrulaştıran Woodrow Wilson Merkezi temsilcileri de dahil olmak üzere uluslararası akademisyenler de katılıyor. Bu aktivite tehlikelidir çünkü küresel topluluğun bir kısmı sessiz gözlemci veya hatta katılımcı rolünü üstleniyor. Muhalifler şu çağrıda bulunuyorlar. Azerbaycan'ı destekleyen veya Artsakh'ta turizm düzenleyen şirketleri boykot edin. Akademik kurumlardan şeffaflık talep edin. Azerbaycan'ın kültürel mirası silme politikasını kınayın. Uluslararası kurumlardan suç ortaklığı için hesap vermelerini talep edin. Ermenilere yönelik soykırım, Armenosit ve Osmanlı İmparatorluğu'nda işlenen soykırımların uluslararası alanda tanınması ve kınanması için mücadele eden Berlin ve Frankfurt'ta Türk ve Kürt aydınları tarafından kurulmuş olan Soykırım Karşıtları Derneği üyeleri yirmi beş Nisan'da Valeri Bryusov Devlet Üniversitesi'ni ziyaret etti. Türk ve Kürt aydınlarının yer aldığı heyette Frankfurt'ta yirmi beş yıldır faaliyet gösteren Soykırım Karşıtları Derneği üyeleri Selay Ertem ve Eren Gündüz, İsviçre'de yaşayan Hamşenli Ermeni Hugas Papyan ve Berlin'de Türk ırkçılığına karşı mücadele eden Nihat Kentel ve eşi de yer aldı. Yerevan Devlet Üniversitesi Doğu Dilleri Bölümünün girişimiyle Türk ve Kürt aydınları, üniversitede Türkçe eğitimi gören öğrenciler, Doğu Dilleri Bölüm Başkanı Kristine Rafaelova ve Türkçe ve Azerice öğretim görevlileriyle bir araya geldi. Görüşmede derneğin Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosit'i tanıma ve kınama amacıyla yürüttüğü faaliyetler hakkında bilgi verildi. Doğu Ermenistan ve Ermeni toplumu hakkındaki izlenimleri paylaşıldı. Ermeni toplumundan milliyetçi bir tutumun olmamasının takdirle karşılandığı belirtildi. Toplantının sonunda konuklar, öğrencilerin Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosit'i tanıma sürecinde karşılaştıkları zorluklar, soykırımları kınamak için yapılan çalışmalar ve dikkat çeken diğer konulara ilişkin sorularını yanıtladılar. Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosit'i anma günü olan yirmi dört Nisan'da mücadeleye devam edelim sloganı tek başına yeterli değildir. iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç yenilgileri savunma yeteneklerine dayalı yeni bir stratejiye ihtiyaç olduğunu göstermiştir. bin dokuz yüz on beşte Urfa'daki Ermeniler sürgüne direndi fakat iki bin yirmi üçte yardım gelmeyince Artsakh'taki insanlar göç etti. Bu iki farklı sonuç stratejik düşüncenin gerekli olduğunu gösteriyor. Sadece kahramanlık değil, aynı zamanda güçlü savunma.
Ermeni düşüncesi aceleci tavizler ve sembolik milliyetçilik arasında gidip gelmiştir. Bu yaklaşımlar sınırlıdır, gerçek savunma güçleri yoktur. Yeni strateji saldırganları caydıran küçük ama güçlü savunmalara sahip bir kirpi savunma stratejisine dayanmalıdır. Finlandiya, Tayvan ve diğer ülkeler kendilerini büyük güçlere karşı başarıyla savunmak için böyle bir strateji kullanmışlardır. Sadece askeri değil, aynı zamanda diplomatik, ekonomik ve informatik savunmayı da inşa etmek, düşmanları caydıran sistemler yaratmak gerekiyor. Bir daha asla sadece söz değil, gerçek bir garanti haline gelmeli. Şirak Jeoloji Müzesi ve Gümrü Tarih ve Kültür Rezervi Müzesi otuz Nisan'da Ermeni Kadınları, Soykırım, Armenosid Kurbanları ve Kahramanları başlıklı geçici bir sergi düzenledi. Gümrü Rezervi Müzesi'nde saat on ikide açılan sergide Ermeni kadınlarının Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosid sırasındaki kurban ve kahraman rolleri anlatıldı. Sergi, Ermeni kadınlarının dayanıklılığını ve fedakarlığını, ayrıca soykırım Armenosid sırasında gösterdikleri cesareti ve direnişi vurguluyor. Tarihi fotoğraflar, belgeler ve nesneler Ermeni kimliğini korumak için savaşan kahramanların hikayesini anlatıyor. Bu sergi, tarihi korumak ve gelecek nesillere aktarmak için önemli bir adımdır. Ahalkalak şehrinde çukur onarım çalışmaları başladı. otuz Nisan Azadutun Caddesi'nde çukur doldurma çalışmaları yapılıyor. Yol inşaat işçileri şantiyede çalışıyor. Belediye temsilcisi Artur Ovanisyan tarafından yerinde çalışmalar izlendi. Kendisine göre şehrin her yerinde çukur onarım çalışmaları yapılacak. Bazı sokaklarda yolun asfalt tabakasının tamamen kaldırılması gerekecek ve bazılarında ise sadece çukur doldurma çalışmaları yapılacak. Bu çalışmalar için elektronik ihaleyi Cavah Avto Gıza adlı yol yapım şirketinin kazandığını belirtmek gerekir. Çalışmaların toplam maliyeti bir milyon üç yüz elli bin geldir. Ahalkalak'taki çukur onarımı için elektronik ihale ancak üçüncü denemede yapıldı. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.